Çalışma izni kriterlerinden muaf olan yabancılar kimlerdir? Bugün sizlere bu konu hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, çalışma izni kriterlerinden muaf olan yabancılar. Bunlar kimlerdir? Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yeni kriter değerlendirmesini sitesinde yayınladı. Biz de sizlere aktarıyoruz. Burada en güzel e, gelişmelerden bir tanesi e, normalde Türk vatandaşı ile evli olanlar üç yıl sonra muaf oluyordu kriterlerden. Ama burada ek olarak Türk çocuğu var ise üç yılı beklemeden de muaf olacak arkadaşlar. Yani bir iş yerine eğer Türk çocuğunuz varsa, evlenmişsiniz, üç ay geçmiş, beş ay geçmiş, <clears throat> özür dilerim. Ee, çalışma izni başvurusu yapacaksınız ve bakanlık bunu değerlendirirken iş yerinde beş sigortalı Türk şartını ya da sermaye bilgisini e, ya da net brüt ciroyu e, göz önünde bulundurmayacak. E, bu şekilde çalışma izni verecek arkadaşlar. İkinci olarak da uzun dönem e, ikamet izni almış olanlar, bunlar da artık bu kriterlerden muaflar arkadaşlar. Eğer sekiz yıl Türkiye'de kalıp da bir e, ikamet izni aldıysanız çalışma iznine direkt başvurabilirsiniz. İş yerinizde bir çalışan, iki çalışan, bunlar önemli değil. Bu kriterlerden muafsınız arkadaşlar. E, vatansız, insani ikamet, uluslararası koruma kimliği sahip olanlar, insan ticareti mağduru olanlar da bunlar da e, bu kriterlerden muaflar arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar e, bu gelişmeler tabii güzel gelişmeler. E, burada çok özellikle Türk çocuğu olan e, ablalarımız var, abilerimiz var. E, bunlar çalışma iznine bu şekilde başvuru yapabilirler. Yasal olarak burada çalışabilirler arkadaşlar. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Kanalda takip ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.